Vücudumuzun herhangi bir kemiğinden bir kesit, örneğin bir salam dilimi gibi bir kesit aldığımız zaman gördüğümüz manzara satılan petek ballarına benzer. Petek ballarının etrafında tahta bir çerçeve, içinde gözenekler ve gözeneklerin içini dolduran bal vardır. Kemiğin yapısı da aynen bu bal peteğine benzemektedir. Zayıflayan nokta etrafındaki tahta çerçeve olduğu gibi içindeki küçük gözenekler, o gözenekleri yapan küçük parçalar veyahut da içini dolduran bal ya da bunların hepsinde birden ortaya çıkabilmektedir. Kemik zayıflığı yaş dönemlerine göre üç veyahut da dört temel dönemde ortaya çıkar. Birincisi doğuştan itibaren olan bir takım genetik zayıflıklara, genetik hastalıklara bağlı olan kemik hastalıkları. Bu tür hastaların tedavisindeki amaç kemiklerin eğrilmesini ya da kırıkların oluşmasını engelleyici tedaviler yapmak ve erken yaşta hastayı bazen cihazların yardımıyla yürütmeye çalışmaktır. Daha ileriki yaşlarda daha çok raşitizm dediğimiz kemiklerin zayıflamasına sebep olan ya da böbrek hastalıkları, karaciğer hastalıkları veyahut da aldığımız besinlerin emilmesinin bozulmasına bağlı hastalıklarda ortaya çıkan kemik zayıflamaları ortaya çıkar. Bu daha çok kırılma değil de kemiğin eğrilmesi şeklindedir. Kemikler abartılı parantez bacak yahut da abartılı X bacak şeklinde şekiller almaktadırlar. Temel tedavi dahiliye hekimlerinin ya da çocuk hastalıkları hekimlerinin kemiği takviye edecek ilaçları vermesi, ortopedistin de bu eğrilmiş olan kemiklerin düzelmesini sağlaması ki bu cerrahi olarak mümkün olmaktadır. Ve tekrar hastalık ortaya çıksa bile eğrilmeyecek şekilde o kemikleri koruma altına almaları şeklinde olacaktır. Bu nedenle de hem kemiğin eğriliğini düzeltmek hem de içine kemiğin bir takım çiviler koyarak yeniden eğrilmesini engellemek temel görevdir. Bir de ortalama yaşın artmasıyla beraber ortaya çıkan ve hanımlarda orta yaşın sonlarına doğru görülmeye başlayan, osteoporoz adını verdiğimiz hastalıkta ortaya çıkan, bel kemiğinde, omuzda, el bileğinde ya da kalçada gördüğümüz kırıklar var. Bu tür kırıkların tabii ki temel tedavisi hastanın aile hekiminin veyahut da dahiliye hekiminin böyle bir kemik zayıflığına izin vermemesi yahut da erken tanıyıp zayıflığı ortadan kaldıracak ilaç tedavisini yapmasıdır. Ancak kırık bir kez ortaya çıkarsa yine cerrahi yöntemlerle bunları artık sağlam tamir etmek, hastayı aynı gün ayağa kaldırıp yürütmek dahi mümkün olmaktadır.